Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ankara'nın jeopolitik ve askeri önemine dikkati çeken dergi, erdoğan sıradan bir lider değil, dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye konusundaki tek seçeneğinin yakın çalışmak olduğu vurgulandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'ye yönelik değerlendirmelerin yapıldığı analiz halkasına bir yenisi eklendi. Foreign Affairs dergisi, Türkiye'nin konumunun Washington için önemli olduğunu belirtti. Analizde, jeopolitik ve askeri önemi ve ekonomik potansiyeli sayesinde Türkiye paha biçilmez bir müttefik ifadesi kullanıldı. Washington'ın küresel stratejik hedeflerine ulaşmak için Ankara ile yakın çalışmaktan başka seçeneğinin olmadığının altı çizildi. Yazının devamında şu ifadeler aktarıldı. Washington, öngörülebilir bir gelecekte Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yüzleşmek zorunda kalmaya devam edecek. Erdoğan sıradan bir lider değil, denilen yazıda, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın iktidarda olduğu yirmi yıl boyunca Türkiye'yi dönüştürdüğü belirtildi. Daha geniş tarihsel arka plan anlaşılmadan Türkiye'ye yönelik başarılı bir stratejinin geliştirilemeyeceği de yer verilen bir diğer görüş oldu. Ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri, anlaşmazlığı ağırlaştırmak istemediği için Türkiye'ye karşı çıkmaktan çekiniyor, denildi. Diğer taraftan Türkiye'nin önemli ekonomik avantajlara sahip olduğu anlatıldı. Türkiye, Avrupa ve Orta Doğu pazarlarına yakın. Eğitimli ve görece genç iş gücü var. Dünyanın geri kalanıyla bütünleşik tecrübeli iş dünyası.